Zaman önce bir beyefendi Mekke'de tavaf ederken Rabbim helal isteyen, haramdan kaçınan, doğru olanlara yardım et diye sürekli dua ediyormuş. Sürekli hep böyle dua edince etrafındaki insanlar meraklanıyor. Niçin böyle söylüyorsun diyor. O da dinleyin o halde hikayemi diyor. Bir zaman yine Mekke'de Kabe'nin etrafında tavaf ederken yerde bir kese buluyor. Keseyi eline alıyor, çok yüklü miktarda altın var. Kenara çekiliyor, sayıyor ne kadar altın var? Bin altın var. Nefs, bin altınla neler yapılmaz ki? Bunu ben buldum benim diyor bir tarafa. Bir tarafa da Kabe'nin önündesin, utan. Her zaman yaptığın şeylerin bile olmaması gerekirken burada sen nasıl hırsızlık yapmış olabilirsin? Çünkü sana ait değil bu altın diyor. Vazgeçiyor. Sahibini bulmak için etrafa bakınırken bir adamcağızın perişan bir vaziyette e, kese bulan var mı, kese bulan var mı diye etrafa sorduğunu fark ediyor. Ne vardı senin kesenin içinde? Altın vardı. Kaç tane vardı? Bin tane. Tamam, o halde bu altın kesesi sana ait deyip sahibine teslim ediyor keseyi. Ama kesenin sahibi durur mu böylesine büyük bir iyilik yapan kişi karşısında? otuz altını ayırıyor ve veriyor. Bu senin hakkındır, lütfen kabul buyur. Alıyor, pazara doğru gidiyor. Pazarda çok nur yüzlü bir delikanlının köle olarak satıldığına şahit oluyor. Gidiyor, diyor ki ne kadara satıyorsunuz? otuz altın. Buyurun diyor. Beyefendiye diyor ki hani ben aslında kölelik kavramına tabii ki uymuyor İslam. Arzu edersen benimle kalabilirsin. Onunla kalıyor. Çok çalışkan birisi. Senelerce hizmet ediyor ona. Beraberce yaşıyorlar mutlu mesut ve gerçekten çok da iyi para kazanıyorlar. Ama günlerden bir gün üç kişinin kendilerine doğru yaklaştığına şahit oluyorlar. Hemen delikanlı geliyor, diyor ki bunlar diyor sana bugüne kadar söylemedim ama ben Fas emirinin oğluyum. Bunlar beni almaya geldiler, babamın adamları diyor. Sen bana onca sene iyilik yaptın. Senin ödüllendirilmeni istiyorum. otuz bin lira almadan diyor, otuz bin altın almadan diyor, beni onlara verme. Allah Allah, peki. Bir pazarlık, uzatmayayım hikayeyi, ve otuz bin altını verip delikanlıyı götürüyorlar, helalleşiyorlar, selam sabah. Ardından o otuz bin altınla o kadar büyük işler yapıyor ki bu beyefendi. Şirketler kuruyor, işte paraya para demiyor. Bir gün diyorlar ki sen çok imanlı, ahlaklı birisin. Babası yeni vefat etmiş bir hanımefendi var. O da düzgün bir ailenin kızı. Onunla seni evlendirsek. Tamam diyor, tanışıyorlar, birbirlerini beğeniyorlar ve evleniyorlar. İlk gece çeyizlerin olduğu odada bir de bakıyor ki bir kese.
Hayırdır bu ne diyor? Bu babamın bana hediyesi, düğün hediyesi diyor. Ee, bunu bir zaman Kabe'de tavaf ederken düşürmüş, içinde bin altın varken bir delikanlı bulmuş, onu iade etmiş, otuz altını ona vermiş, dokuz yüz yetmiş altını da bana hediye olarak bıraktı, düğün hediyem diye diyor. O sırada ağlamaya başlıyor beyefendi. Demek ki diyor, bu benim rızkımda olan bir altındı. Ama ben nefsime yenilip o keseyi alıp harcasaydım, sahibine vermeseydim haramından cebime girmiş olacaktı. Şükürler olsun ki ben sabredenlerden, helali haramı gözetenlerden, ayırt edenlerden oldum. Bu yüzden diyor, helali ayırt eden, hakkı isteyen, doğru isteyen insanların yardımcısı Allah diye dua ediyorum diyor. Bugün çok özel bir konumuz var. Aslında belki de Müslüman bir ülkede yaşıyoruz canım, bu konuda konuşulur mu diye bilmeden konuşanlar olabilir. Ama ne zaman ki ben Dünya Helal Birliği ile keza Gimdes'le tanıştım, yediğim, içtiğim, sürdüğüm birçok şeyin aslında helal olmadığını fark ettim. Af diledim Rabbimden, bilmiyordum çünkü. Ama şimdi bilinç zamanı. Dünya Helal Birliği Genel Başkanı Sayın Ahmet Gelir Beyefendi konuğumuz. Hoş geldiniz. Ve iyilikte yarışanları konuşacağız.
Hoş gördük efendim.
Ramazan iyilik ayı değil mi? Ankara Koordinatörü Deniz Feneri Derneği'nin Sayın Hamit Kunt Beyefendi aramızda. Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Allah helalinden kazanıp helal yerlerde de harcamayı nasip
Amin.
Amin.
eylesin. İnfak etmeyi nasip eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Amin inşallah.
Evet. Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Her şey helal değil mi Ahmet Beyciğim?
Her şey helaldi diyelim. Ee, eskiden e, gıdalar tarlada üretilir, evde tüketilirdi. Yani arada çok bir şey yoktu. Sonra e, fabrika diye bir şey çıktı. Yani bunlar satılmaya, para değeri olmaya başladı ve e, fabrika deyince rekabet girdi, laboratuvar girdi, katkı maddeleri girdi, kıvam arttırıcılar, koruyucular, renklendiriciler.
Koruyucular girdi. Renklendiriciler.
Yani e, biz bazen bakıyoruz, aldığımız gıdanın ne kadarı gerçek gıda. E, o hale geldi ki e, gıda artık tarlada üretilip evde tüketilen bir meta, bir gıda olmaktan çıktı. Göçmen kuşlar gibi. Bugün Bursa'da üretiliyor, yarın Amerika'nın bir kıyı kasabasında tüketilebiliyor. Ya da tersi olabiliyor. E, bizden gidince eyvallah çok problem yok da dışarıdan gelen ürün ve katkı maddeleriyle alakalı Elbette ki bizim şüphe duymamız, şüpheden öte bunları incelememiz ve de helal olmayanları evimize, mutfağımıza sokmamamız gerekiyor.
Gerekiyor. Şimdi ben böyle Dünya Helal Birliği'yle tanıştıktan sonra çok yerde konuştum konuştum. Aman diyorlar, bu bizim görevimiz değil ki, bu devletin görevi. Devlet ayıklayıversin. E bu ülkede her tür insan yaşıyor. Yani bizim birey olarak devlet mi benim yerime cehenneme girecek ya da cennete girecek diye bir sorması lazım değil mi insanların?
Elbette ki devlet, devlete ait görevler var ve bunlar yapılıyor. Yani gıda ile alakalı Tarım Bakanlığı, inanın, e, il müdürlükleri, merkez teşkilatı, ilçeler koordine olmuş, çok ciddi çalışıyorlar. Ama sonuçta insan unsuru var. Yani insan hile yapmak istiyorsa e, onun başına bir insan koyamazsınız. E, biraz tüketici taraf var bu işin. Tüketici e, evine aldığı ürünleri, helal parasıyla aldığı ürünlerin etiketini okumalı.
Bu vatandaşlık borcu görevi, kulluk borcu ve görevi.
Aynı zamanda üretici de, yani fabrika sahibi hacı abiler, hoca abiler de istirham ediyorum. Yalan dünya değmez yani. Cidden değmez. Ee, kendi evine, hanesine, çoluk çocuğuna, torununa yediremeyeceği bir ürünü imal etmesinler. Bunu bilmeme imkanları yok artık. Yani e, ürün maalesef ben Batı'yı da biliyorum. Takip de ediyoruz. Dünya Helal Birliği'nin otuz yedi ülkede temsilciliği var. Uluslararası bir sivil toplum kuruluşuyuz. E, şu anda Türkiye'de raftan inmiş olan, son kullanma tarihi geçmiş olan ürünlerin imhasıyla alakalı sıkıntımız var.
Ne diyorsunuz?
İmha edilmiyor ya tekrar üretiliyor, tekrar üretiliyor. Sonuna kadar tükettiriyorlar bize.
Ankara'da bir marketin mutfağına tevafuk denk geldim. Sosisleri, salamları doğruyorlardı. Bu yeni bir olay değil. Çok eskiden. Ne yapıyorsunuz dedim. Günü geçmiş salamlarla Rus salatası yapıyoruz dedi. Amerikan salatası yapıyoruz. Hmm. Çünkü etiketine bakıp almayacaklar. Onu onun içine katıp koyuyorlar. Aman Allah'ım. Yani hile yapmak isteyen varsa her an.
E, hilenin tabii çok çeşitleri var. Sırf hile için belki de bizim bilmediğimiz enstitüler bile olabilir. İnanın e, sütle alakalı hile bölümünü biz Dünya Helal Birliği'nin bir dergisinde bir makale olarak birinden istedik.
Hı hı.
Ben korktum. Yani bu işten çekilsek acaba daha mı hayırlı bir şey yaparız? Huzurum kaçtı. Yani sütü e, normal vatandaştan toplayan topluyor. Orada birkaç e, testler yapılıyor. Orada çok ciddi sıkıntı yok. Ama ürün fabrikaya girmesiyle beraber önce yağını alıyor adam. E, tamam deniyor. Bu üretim prosesi böyle. Batı bize böyle öğretmiş. Fazla para kazanmanın yöntemi bu. Tamam. E, sütün yağını aldık. E, ikinci adımda tam yağlı peynir üreteceksiniz. Yüzde on üçü yağ olmak zorunda.
E ya.
O yağdan koymuyor artık. O yağ gitti, satıldı o.
Neden?
Başka bir yağ.
Ne ya?
Kaynağı başka olan, daha ucuz, kalitesi düşük ama yağ. Baktığınızda, analize gönderdiğinizde gerçekten yağ var. Keşke,
Ama hangi hayvanın yağı?
elbette, işte bu çok önemli. Maalesef batıdan girebiliyor. Ee, hileyi biz vatandaş olarak hilenin karşısında olmalıyız.
Peynir deyince yani pudingler, çocuklara böyle löpür löpür yedirdiğiniz pudingler, üzerindeki teknik terimleri biz anlamıyoruz ki. Hangi hayvanın jelatinini kullanmış biz bilmiyoruz. Peynirleri domuz şırdanıyla mı mayalamışlar yoksa helal olanlarla mı? Aslında çok dikkat etmemiz lazım. Biz farkına varmadan kilolarca domuz yağı yemişizdir. Şu ülkede bence domuz yağı yememiş, belki köyde bütün ürünlerini kendi yapan insanlar sadece temiz kalmıştır diye düşünüyorum. Çok ciddi bir mevzu. O yüzden dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. Ama aynı zamanda Ramaz bir virgül koyalım burada. Merak edenler belki akrabalarına telefon açmak isteyebilirler. Sürekli hazır yoğurt yiyenler, sürekli çocuklarına o pudingleri yedirenler daha bir dikkat kesilmek isteyebilirler. Ramazan hayır ayı. Hile yapanlar hayırda bile hileyi yapabiliyorlar değil mi?
Ya, evet.
Başka gerçek yerlere gitmesin diye.
Yani e, insanın tinetinde, yapısında kötülük varsa bu kötülüğü hayatının her alanına bulaştırabiliyor demek ki.
Maalesef. Paraya tapanlar diyelim biz onlara.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani e, o insanların da herhalde dünyada iyilik adına e, bir nasibi olmuyordur. E, belki başkalarına kendi artırdıklarından fazlalarından nasip olsa da adı iyilik olmuyordur. Niyeti iyilik olmadığı için nasip olmuyordur.
Hmm.
Kendinden çıkıyordur belki ama o e, kendi adına defterine, amel defterine yazılan bir iyilik olmuyordur kesinlikle. Çünkü iyilik dediğiniz Allah'ın vasfettiği iyilikse, Allah o amele iyi dememişse o amel iyilik değildir zaten. Yani.
Peki iyilikler konusunda gerçekten çığır açtı Deniz Feneri.
Ee, Ankara'da neler yapıyorsunuz şimdi?
Biraz önce, birkaç saat önce e, dünkü bu Gazze olayından sonra işte AFAD'ın hazırlayacağı o on bin